Evet, bu biber dolmasını yapmak istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyelim. Evet, şu anda iç hazırlıyoruz. Hazırladığımız iç için önce yağımızı koyuyoruz. Yağımızı bol koyalım biraz, çünkü nevalemiz bol. Ondan sonra ocağımızın altını açıyoruz. 3 tane orta boy soğanımızı, ince ince doğradığımız soğanımızı ekliyoruz. Soğanımız güzel yine haşlandıkta, öldükten sonra diğer nevalelerimizi ekleyeceğiz yavaş yavaş. Evet, şimdi yavaş yavaş renklendirmeye başlıyoruz. Önce yarım kaşık biber salçası, sonra 2 kaşık normal salça. Güzel yine bunu çiğliği kalmayana kadar öldürüyoruz. Bu ölmeye devam ederken biz yavaş yavaş baharatlarımızı ekliyoruz. 2 kaşık karabiber, hatta 3 kaşık atalım, şeyimiz bol. Ondan sonra bir kaşık bol yine kori tozu. Sonra bir kaşık karışık baharat atıyorum. Biraz daha fazla. Şöyle bir tutam biberiye atıyorum, kuru biberiye. Daha sonra tabii ki karıştırıyorum. Daha sonra içine bir tutam kekik ve bir tutam nane atıyorum.
Sonra karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da pirincimi ekliyorum. Yaklaşık olarak burada 5 bardak var. Bu tür şeylerde ölçüm olarak mesela yaprak sarırken iç olarak koyduğunuzda bir yemek kaşığından az iç koyunuz. Ya da dolma biber yaparken 2 yemek kaşığı pirinç gidiyor. Ona göre hesaplayacağınız ne kadar ürün yapacaksanız. Bu arada tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi azıcık yağ daha ekliyorum. Yağımız yetmedi. Yağ bol olsun. O konuda elinizi korkak alıştırmayın. Yağ ne kadar çok o kadar lezzetli. Bu şekilde olduktan sonra içine az da nar ekşisi ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekledim. Şimdi bunu güzel yine karıştırıyorum. Tüm baharatları pirinçle özleşmesi için buradaki en önemli şeylerden biri yağ ve güzel karıştırma. Şimdi biber dolması yaparken bıçağımızı alıyoruz. Şu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra içine doğru bastırıp sonra bu şekilde çekiyoruz. Çektikten sonra elimizle içindeki şeyleri temizliyoruz ve suyumuzu atıyoruz. Bu şekilde bıçağımızla kenarından geçiyoruz.
Çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra içindeki şeyleri temizliyoruz. Şunları. Ve sonra suyumuzu atıyoruz. Biberimizi alıyoruz. Elimizi tuza batırıyoruz bu şekilde. Ondan sonra içini şu şekilde tuzluyoruz. Tüm biberlerimizi bu şekilde yapacağız. İçini tuzlayacağız. Daha sonra içine iç koyacağız. İçini tuzladığımız biberlerimize yaklaşık olarak bir kaşıktan birazcık fazla, 1,5 kaşık falan. Gördüğünüz gibi içini hiç bastırmıyorum. Eğer içini bastırırsanız piştiği zaman taşar. Yine bu şekilde bol bol hiç bastırmadan işte bu şekilde pay bırakıyoruz. Çünkü pirinçlerimiz piştiği zaman ne olacak? Şişecek. Yine bu şekilde koyuyoruz. Koyduktan sonra biraz pay. Daha sonra en son sosunu koyduktan sonra domates ekleyeceğiz üzerlerine. Evet, şu anda sos yapacağız. Yapacağımız sos da biraz bol olacak. Çünkü biberimiz, patlıcanımız ve yaprak dolmamız için aynı sosu kullanacağım. Kullanılıyor. Gördüğünüz gibi yağımızı attık. Yağımızı attıktan sonra içine 2 adet küp şeker attım. Ondan sonra bol miktarda 2 kaşık salça attım. Hatta 2,5 kaşık. Sonra buna biber salçası ekledim. Şimdi bunları güzelce öldüreceğim.
Daha sonra <clears throat> içlerine yavaş yavaş baharatlarımı atacağım. Lezzet versin diye bir diş sarımsak koyuyorum. Hafif ezdim ve doğradım. Sadece fazla şeyini bastırmadan lezzet versin diye. Bir tutam biberiye, hem lezzet hem sağlık açısından faydalı olduğu için. Kimyon çok az. Karışık baharat, karabiber, birer kaşık attım gördüğünüz gibi. Ondan sonra biraz nane, bir tutam, bir tutam kekik. Güzel yine öldürdükten sonra yavaş yavaş su eklemeye başlıyorum. Her suyu eklediğimde bir şu şekilde karıştırıyorum. Ve unutmadan tuzumu ekliyorum. Aynı zamanda nar suyu ekliyorum. Bunları daha sonra tadına bakıp bazılarını ekleme yapacağım. Sonra su ilave edip bir taşıp kaynamasını bekleyeceğim. Evet, sosumuzu hazırladık. Hazırladıktan sonra sosumuzu, biberlerimizi ve patlıcanlarımızı az olduğu için aynı kapta pişireceğim. İçlerine dolduruyoruz yavaş yavaş suyunu. Hem aynı lezzetler buluşsun.
Patlıcanların, biberlerin tek tek içlerini dolduruyoruz. Bu doldurma işlemi bittikten sonra üzerlerine kapak olarak birer domates koyacağım. Evet. <clears throat> Biberlerin üstünü gelecek kadar sosumla dolduruyorum. Evet, şu anda dolmamız.